Beyrut'u şimdi cehenneme dönen limanından 1918'de gözyaşları ve Allah İslam'ı muzaffer etsin nidalarıyla terk etmiştik. Orta Doğu'da mutlaka bir yer kapabilmek için her vasıtadan istifadeye çalışan bazı batılı güçler, Beyrut'ta geçen hafta meydana gelen büyük faciadan bile istifadeye çalışıyorlar. Bu işin öncülüğünü Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yaptı. Dün geçmiş zamanların sömürgeler genel valisi edasıyla Fransa'nın eski hakimiyet bölgesi olan Lübnan'a gitti, Beyrut'taki patlama alanını dolaştı. Lübnanlılara akıl üstüne akıl verdi ve gelecek için yapmaları gerekenler hakkında da Fransa'nın menfaatleri ne gerektiriyorsa onu söyledi. Hatta Beyrut limanındaki patlamayı bir uluslararası komisyonun araştırması teklifinde bulundu. Yani Lübnanlılara üstü kapalı şekilde de olsa bu işi siz beceremezsiniz, bize bırakın dedi ve bunu söylemesi üzerine de Müslüman kesimden epey bir tepki gördü. Lübnan ta Haçlı seferlerinden bu yana Avrupa'nın sonraki asırlarda da özellikle Fransızların ilgi merkezi olmuş, 18. asrın sonlarından itibaren Lübnan'daki gayrimüslimlerin koruyuculuğuna soyunan Fransa, İngiltere ve Rusya o devirlerde Lübnan'ın hakimi olan Osmanlı Devleti'ni hemen her bahaneyle sıkıştırmışlardı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki senelerde Fransız sömürgesi haline gelen Lübnan, son Fransız Birliği'nin Beyrut'u 1946'da terk etmesine kadar Fransız mandasında kaldığı için Lübnanlılar, özellikle de Hristiyanlar kendilerini Fransa'ya yakın hisseder. Hatta bazıları Fransız olduklarına inanırlar. Fransa ise Lübnan'ı hala toprağı gibi görür. Lübnan'da 1516 Ekim'inde başlayan hakimiyetimizin 4 asır devam etmiş olmasına rağmen oralarda ismimizin haricinde kalıcı bir hatıramız yoktur. Ama bölgeye fiili olarak sadece 28 sene hükmedebilmiş olan Fransa, Hristiyan Lübnanlıların gözünde işte böyle her şeydir.